Hafif bayatlamış tırnak pidemizi yoksa ekmeğimizi ister keserek ister ellerimizle minik parçalara bölüyoruz. Daha önce yaptığım tırnak pidesi tarifinin linkini aşağıdaki açıklama bölümüne ekledim. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Bir kaşık kadar sıvı yağımız ve yaklaşık 1,5 kaşık tereyağımızı önceden ısıttığımız tavanın içinde eritiyoruz. Köpürmeye başlayan tereyağımızın içine önceden kenara ayırdığımız ekmek parçalarımızı ekleyip yağı iyice çekene kadar karıştırarak kızartıyoruz. Sıvı yağ koyup iyice kızdırdığımız tavamızda etlerimizi mühürlüyoruz. Etlerimizi kenara alıp dinlenmeye bırakıyoruz. Tavamıza sıvı yağ ekleyip çok bekletmeden önceki etimizden kalan lezzetli su ile karıştırıyoruz. Yağımız kızmışken 1,5 kaşık domates püremizi ekleyip aroması iyice ortaya çıkana kadar bir yandan karıştırarak pişiriyoruz. Üzerine yaklaşık yarım çay bardağı önceden kaynattığımız suyu ekleyip karıştırdıktan sonra kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Bu kısımda tuz da ekleyebilirsiniz. Beklemeye aldığımız mühürlenmiş etlerimizi lif çizgilerinin tersine kesiyoruz. Daha önce salça sosunu pişirdiğimiz tavamıza tereyağı ekleyip eritirken tuz, karabiber ve toz kırmızı biberimizi ekliyoruz. Tereyağımız iyice eridikten sonra karıştırıyoruz ve üzerine kestiğimiz etlerimizi ekleyip soteliyoruz.
Pişirdiğimiz etlerimizi önceden kızarttığımız tırnak pidelerimizin üzerine yerleştiriyoruz. Önceden bir kaba aldığımız 5 kaşık yoğurdumuza 2 diş sarımsağımızı püre halinde ekleyip karıştırıyoruz. Siz isterseniz yoğurdu sarımsaksız da kullanabilirsiniz. Hazırladığımız yoğurdumuzu etlerimizin üzerine ekleyip önceden hazırladığımız salça sosunu sıcak bir şekilde yoğurdumuzun üzerine döküyoruz. Ben salça sosumu soğumaya başladığı için minik bir tencerede tekrar ısıtarak ekledim. Son olarak dilediğiniz kadar tereyağını kısık ateşte köpürene kadar kızdırdıktan sonra tabağımızın üzerine döküyoruz. Afiyet olsun.